Əzizim, sizlərlə Free Fire oynu ilə yenidən qarşıyız. İndi sizinlə bərabər, e, takib çarpımını son yazam, dərəcəli başlayıram. Bu arada kanalıma abunə olmağı, like butonuna basmağı və bildirimləri atmağı unutmayın. Bunlarla elə siz məni sevindirəsiz. Aha, başlayır.

başladım onu göster. Başlıyorum. Can seçici Can dostlar. Şimdi <laughs> gideceğim. De. Bunlar üstten bunu dostum verdi biraz ona. Hop Allah beni. Şunlar Oradan atıyor. Oradan onu gördüm. Evet. Triple kill. Bir nefer kaldı dostlar. Onu da öldürsek galibiyet biz oluruz. Tam yok sanırım. tahta. Aha. bir tane, bir tane zanna kaldı dostlar. Öldü. Bombasını da götürük. Bomba? mı? Dostlar ne olabilir? birincisinde o supuyla bomba olmuyor. O emi təzə gəlib deyəsən dostlar. Sniper kimidir. Ha dostlar. Sniper kimidir. Ancaq bu test tez olur. Bəli. Sniper götürdüm. Yəni iş demədi dənəməndə. Yerlərin təyini silahları bilmirəm.

Yukarıda. <laughs> Yukarıdaymış dostlar. Onu görmedim. buradan AVM'ni alabilirim. Yani bir tane magnet daha var. Kadiyana konu takır değerli yani Bir tane de bunlar var. Onlar için o biz internete sahip değiliz dostlar. İnternet. yoktu Dostlar. Bir Şimdi bakarsak, daha daha da Dostlar. Şimdi Dostlar. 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 onu. Hop yine. Dostlar. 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 Olabilmez Dostlar. Dostlar. Ya. Bir tane tabii ki de avimi götürerim. Avimi seviyorum dostlarım. O avimi ye. <laughs> Buradan da beraber atlandım. Buradan ne sonunda? al. Ateş oluyor üstü. Biri yattı dostlar. O birilerini de O hiç indi,

Görək, <laughs> <laughs> bir ən birinci yerə çıxan kimdir? Ona bir like ata. O, adı nədir? Mən üç dərəcə oynamıram, amma görə görəsən bunu necə edirəm. buydu. Buna like attım dostlar. <laughs> dostlar bu videonun da sonuna geldi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sağ olun, sağlamat kalın.